Kızlarım hoş geldiniz. Kayınpederim dedi, kızım dedi şarjında bir şey yoktur. 3 yol kablo uzatma kablosunda bir şey var dedi. Islandığı zaman dedi çalışmıyor dedi. İçime su serpti. Şimdi hazırlandık çıkıyoruz. Arabaları çıkaracaklar da ben şuradan bir çekileyim. Bugün aslında aynı zamanda odun da kesecektik de neyse. Bugün pazar artık gezme günü oldu. Akşam gelince de kayınvalidemle orada şey yapacağız. Bazlama hamuru yoğuracağız. Ekmek yapacağız yani daha doğrusu. Ben bu botları giydim. Ve şu boynuma bağladığım atkıyı da çıkardım. Kayınpederim arabaya çıkarıyor ki Yusuf arabaya çeksin çıkarsın. Yusuf çıkarınca herhalde o geri koyacak. Dereye bakar mısınız? Ya işte o kadar yağmur yağdı. Normalde kupkuruydu bu dere. Su doldu. Doldu derken tabii ki yani. İşte en azından su, akarsu ta dağlardan su alınca geldi yağmurda. Güzel oldu. Ta denize kadar gider bu şimdi. Güzel sesi var değil mi? Hadi Yusuf çıkar artık. Adam seni bekliyor. Atkımı çıkardım. Çünkü sanki aradan güneş açınca bayağı sıcak olacakmış gibi. Ha, çıkarıyor. Bizim farımızın biri biraz düşük mü yanıyor? Yok. İkisi de aynı yanıyormuş. Arabayı kediler mahvetmiş. Kayınpederimle ne güzel yıkamıştık. Bismillahirrahmanirrahim. Anneciğim çantaları aldın değil mi ikisini de oğlum?
Evet.
Tamam bebeğim.
Anne kızı sen taşırsın.
Kızı mı?
Çok kişi olacağız ya biz arkada.
Oy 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 o kızı.
Lastiğe baktım şurası patlak mı yine. Dur ben bakayım.
Oy. Oğlum 40 yıldır bu araba seni görmemişti.
Hı hı. Nasıl?
40 yıldır seni bu arabada görememiştik.
Neden?
Arabamda krem var. Şimdi direkt nereye gidiyoruz?
Patlatmamış.
Yok canım yaptırdık ya.
Yaptı mı?
Evet Allah'a şükür. Şimdi saat o 12.30 olmuş. O zaman direkt gidelim Miroş'u alalım. Oradan da hediye almaya mı gideriz? Neyse ben onları bir arayayım. Diyeyim ki hediyeyi bizimle beraber mi alacak? Gerçi önce onu alıp çıkmak daha mantıklı olur.
Ama kardeşin gelmeyecek mi? Anlamadım ya.
Kardeşim şeyden sonra gelecek. Sen doğum gününe geleceksin değil mi? Arayayım mı onu da, o da gelsin bizimle.
Annem ben yok ben niye gelmeyeyim? Yok gelecekse gelirim. Ben gelmezse gelmem.
Ha tamam o zaman arayayım sorayım. Kemer'e girdik. Kardeşim dedi ben bırakırım siz geçin dedi. Şurası hamam. Bubble hamam. Yazın açık, şu anda kapalı sanırım. Şimdi salı pazarına gideceğiz. Dediğim gibi hediyeyi alacağız. Oradan da direkt zaten aşağı indiğimizde marinanın oraya çıkmış oluruz.
Şurası Kemer Yapı Market kapalıymış pazar günleri. Bak salı pazarı açık sanırım. Evet, salı pazarı her gün açık. Bakalım bakalım ne alalım ne alalım. Kıyafet bir şey mi alalım? Ben böyle aslında panduf gibi bir şey, terlik, ilk adım terlik falan gibi bir şey düşünüyorum ama galiba şu anda kız çocuğu aşkım.
Erkek mi anneciğim?
Gelmek ister misin hediye seçmek için? Aşkım sen de gel bebeğim. Sen de gel bak. Anneciğim çantamı alama bebeğim, tamam mı? Ben bu arada kartlığımı montumun cebimde unuttum biliyor musun? Şimdi aklıma geldi. Ödemem ödeme derken aklıma şimdi geldi kartlık. Neyse nakit veririz, sorun yok. Gelmeyecek misin oğlum?
Geleceğim.
Şu arabanın şeyin, çantamı alsana aşkım gelirken. Terliklere bakalım da gerçi şu anda herhalde ilk adım yürümeye başlar mı? Başlar mı? 1,5 yaşında falan başlıyorlar diye biliyorum. Şöyle bir bakalım. Ben seçeyim. Seçtikten sonra size gösteririm zaten. Burası da en üst kat ev tekstili ve işte temizlik ürün. Temizlik derken şöyle işte villada başlığı falan. Aşkım göster takımı. Şöyle bir Barbie takımı aldık, üstü değişmeli.
Evet.
Bir de annesinin iki tane böyle mutfak havlusu.
Şerli.
Hadi. İyi ki doğurmuşsun gibi. Bunları şimdi ikisini bir paket yaptıracağız.
Anne bak sürpriz biri var.
Kasada.
Aşağıda sürpriz biri var.
Kimmiş aşk?
Bak.
Oo, baban mı bize sürpriz aşkım? Hoş gelmiş baban. Gerçi şimdi oynayamaz, anlayamaz ama olsun, annesi saklasın, seneye oynar. Başka da ne bileyim bir yaş çocuğa aklıma bir şey gelmedi. Haydi kasaya bakalım. Şunlar çok hoş duruyor. Yapay gibi de durmuyor gerçi. Canlı gibi duruyor. Haydi bakalım. Şimdi şurada McDonald's Marina'ya girişte park, otopark yeri var.
McDonald's'ın giriş yerinden sola döndüğümüzde Marina'ya gidiyoruz.
Açık. Yerim ben aşkım benim.
Ha?
Doğum günü kutlamaya gelmiş. Saçını dedim ki bir şeyler yap. Baban şimdi insin bizi götürür anne. Yusuf da bizi bekleyecekmiş diyorum gel. Aşkım şurası eski Shakespeare ama o mekansa şurası. Şu güzelliğe bak, güneş açtı şansımıza, müthiş ya. Kardeşim geliyormuş. Kardeşim çocukları bırakıp gidecek, onun işi varmış. Annemin ikinci katta işte elektrik melektrik malzemesiyle uğraşacaklarmış da. Neyse Yusuf da dedim gel bizimle beraber otur. Dedi bilmiyorum bakarım ya dedi dolaşır beklerim dedi ya da gelirim dedi. Şurası Shakespeare işte. Ama eski yer mi yeni yer mi bilmiyorum. Hadi sorarız, sormamışsak da yürümüş oluruz. G Marina bak şurada ne yazıyor mesela. Biz bulamadık bu Shakespeare'i, çok ilginç. Neyse arayayım mı Firdevs ablayı?
Ara.
Hadi bakalım o zaman.
Mavi
Kurtar.
<laughs>
Hatta ben yiyordum senin o montunu. Bak senin.
Şu parlak montluyu gördü, diyor ki anne bak senin montundan diyor. Biz konum aldık. Şu McDonald's'ın hemen yanındaki açık mekanmış. Sahile sıfır.
Burası terk edilmiş galiba.
Hayır annem, burası pazar, bugün çalışmıyor. Normalde her gün açık.
Liman market var, burası kapanmış.
Açık aşkım, sadece bugün kapalı.
Bakalım.
Size şimdi Marina'yı çekeyim. Ha gençler şeye gidiyormuş. Aras ben doğum gününe gidiyorlar zannettim.
McDonald's.
McDonald's'a gidiyorlarmış, evet canım. Bir çılgın, bir hamburger çıl.
Nasıl aynı anda söyledim? Nasıl aynı anda söyledim?
Kalbimiz bir aşkım. Çünkü Aras'cığım
Bak anne burası ne kadar güzel bir yer.
burası güzel bir mekan Aras. Sen burayı yazın gördün, canlı müzik falan yapıyorlar şuralar.
Sen yaptın mı burayı, gördün mü?
Hayır gördüm de gelmedim aşkım, dolaştık burada.
Güzel miydi?
Güzel aşkım. Çekim yapıyorum bebeğim, geliyoruz.
Ha anne şey sergi falan yapıyorlardı.
Hı hı, evet.
Hatırladım.
Evet aşkım.
Anne balon aldı bak.
Suya dikkat et annem. Ayağında spor ayakkabı var senin oğlum.
Anne McDonald's demiyor, şurada bir tane daha McDonald's.
Hayır hayır annem, şu taraf, şu taraf oğlum.
Hani McDonald's diyorum.
Şu taraf.
Emin ol.
Oğluma spor ayakkabı giydirdim, o da ince.
Burası değil mi işte bak Marina. Çarşı.
Hı hı.
Burası Marina mı?
Çok müzik olursa herhalde öyle çok uzun süre çekim yapamam diye düşünüyorum.
Orada müzik olur ya, doğum günü kutlaması olduğu için.
Sen de haklısın, tabii ki olur. Hediyeni beklet aşkım, pasta kesilince çocuğa götürürsün, tamam mı?
Hı hı.
Gerçi bir yaşında daha anlamaz da hediyeden annesi alır.
İşte eski belediyenin içinde yapıyorlar.
Orası mıymış?
Balonlar falan asıldığına göre orası başka bir yer.
Orasıysa orasıdır aşkım.
Çocuğun doğum gününü herkes mi?
Seviyorum ben o deniz restoran.
Ha?
Burayı kiralamışlar aşkım. Şey kiralamışlar derken burada organizasyon yapmışlar.
Kiralamışlar nasıl yani?
Ha deniz restoran dese anlayacağım da. Ben de şurası kapalı, şu açık olan sahil zannettim.
Ha anne orada işte bir şeyler yiyorduk orada.
Olsun, orası da güzel, seviyorum ben. Evet aşkım. Hatırlıyorsun değil mi? Şeyle gelmiştik.
Ha?
Kimdi o?
Yengemle.
Eylül.
Yengemle. Eylül.
Yengenle de geldik, Eylül'le de geldik ta kaç yıl önce.
Ha,
Burada park da var, iyi olmuş, çocuklar oynar. Annem şuradan geç bebeğim. Şurası daha koru.
Ezel de gelecek.
Evet, Ezel Kuzu da gelecek.
Ama bir şey soracağım.
Sor aşkım. Ay ne güzel süslemeler olmuş.
Bir şey nasıl kiralamışlar onu anlamadım.
Konuşuyorlar belediyeyle, bir günlük tutuyorlar. Evet canım. Gel oturabiliriz burada bebeğim. Senin gitmene gerek yok.
Babam da gelsin ya. Evet ben bakalım hiç gelmiyor. Sen de gel oğlum. Sen de gel, Allah Allah. Ne olacak? Bugün çok fazla.
Burası tatlım, baksana balonlar var dediğin gibi. Biz içeriye salona geçelim oğlum.
Hemen
Burasıdır muhtemelen aşkım. Balon süslemesi olmuş ya.
burası ya. Bak 1 yaşında yazıyor.
Evet. Ha şu kapalı salon iyi.
Evet 1 yaş. Bak 1 yaşı.
Daha kimse yok, dolaşabiliriz.
Aa, anne hatırladım şeyi.
Bir de dediler ama neyse.
Hani öğretmen vardı ya, o değil mi o? Şu öğretmen değil mi?
Bilmiyorum aşkım.
İşte yani.
Şu salonda olacak sanırım. İyi, kapalı yermiş. Biraz yürüyüş yapabiliriz.
Turistler var kış günü vallahi Kemer'de.
Bu
Şu deveye çık da resmini çekeyim. Şu kelebeğin yanında da benim resmini çekebilirsin. Senin resmini çekeyim gel.
çekmiştik ya anne bin tane.
O zaman o zaman da şimdi büyüdün.
Bak hadi.
Starbucks.
Sen ne yapıyor doğru yer mi bir merak.
Burası burası annem. Bir yaş balonunu gördük ya. Şu çiçeklere hep özenmişimdir. Bakın.
Dünya ile ilişkisini kesmiş.
<laughs> Dünya ilişkisini kesmiş demek asosyal işte.
Çok şey.
Hiç kimseyle görüşmüyor demek.
Adam da şey koymuş yani. Dünya ile ilişkisini kesmiş.
Bunlar ne kadar güzel. Bunlar orkide cinsi mi acaba ya? Baksanıza boylarını.
Ay elim yapıştı ya.
Ne kadar güzeller.
Hediye yapıştı, hediyeyi taşımaktan.
Terledi mi elin?
Hayır.
Daha kimsecikler yokmuş aşkım orada.
Bizimkiler nerede?
Bizimkiler de gelir birazdan. Onları ben arayayım da söyleyeyim neresi olduğunu, karıştırmasınlar. Dayım başka bir mekan zannediyor.
Anne doğru yer mi değil mi bilmiyoruz ama. Başka şimdi de olabilir. İşi var. İşi var, o babaydı.
Ne kadar yakışıklı oluyorsun Ezel sen büyüdükçe. Minnoşlarım geldi. Hediyeyi unuttuk, gidiyoruz. Miro şöyle bir dön bakayım, kombinini göstereyim.
Vallahi billahi bakmasam.
Vay vay vay, çok güzel bir takım.
Bakmasam.
Triko değil mi?
Hı hı.
Ha, oraya koy. Aras Ezel'i bulunca hediyeyi unuttu. Bizim beyler bizi bıraktı gidiyorlar. Daha doğrusu buralarda olacaklar yani, daha doğrusu. Kızı.
Ben bunu oturtayım.
Sen ya, senden 2 ay büyük bir kız. Evet, 2 ay. Sen 10 aylık kızım, güzel kızım benim. Biz geçiyoruz. Firdevs abla aradı zaten gelin diye. Dedim ben yeğenimi yerimi bekliyorum. Hep beraber geleceğiz. Ezan okunuyor. Geldik halacığım.
Evet, ay canım.
Bu Imperial Otel burası. Daha önce burada bir çocuk boğulma vakası olmuştu. Sonra birkaç sezon kapalı oldu. Kapalı kaldı. Ceza yedi. Ondan sonra geri hizmete açıldı. Pastayı kestikten sonra biz de geliriz yanınıza, gidersiniz.
Anne dur. Ya ben kendime uçan şimşek alacaktım. Uçan şimşek diyor.
Evet, uçan şimşek.
Evet. Uçan şimşek mi oldu?
Düşünüyorum.
Ezel bir bak bakayım bana, ne kadar yakışıklı olmuşsun halacığım sen, saçları ne kadar yakışmış. Geç şöyle çamura girmeyelim.
Aldınız mı Ezel uçan şimşek?
Hakikaten her yer çamur.
Ama her yer çamur olduğu için.
Hiç yakışmıyor şimdi.
Bak.
Şuradan geçeceğiz.
Buradan mı çıkacağız?
Organizasyon o Firdevs abla gelmiş nasıl olsa, ev sahibi burada.
Ay olacağım sana söyledim.
Evet, sana da.
Sadece aile dışarıda çay içiyor şuradalar. Ben size şöyle bir süslemeyi çekeyim. 12. aya kadar resimlerini hep yapmış. Güzel olmuş, güzel bir fikir. Hı, Eylül'müş ismi.
Maşallah.
Değil mi güzel kız? Annesine de benziyor, evet, yuvarlak yüz. Şurada artık Murtaza abiye bayağı dönmeye başlamış değil mi rahmetli?
Evet. Ha, ben onu görmedim ama ben burada annesine benzettim.
Evet.
Renk süslemesi de güzel olmuş.
Ben de kelebekli konsept düşünüyordum.
İnşallah bir tane.
Adoşka'ya.
Oy oy Adoşka.
Oğlum istemiyor, istemiyor hediye.
Adoşka parçalayacak hediyeyi. Ki merak etti içinde ne var.
Evet, evet.
Oy benim kızım, oy benim kızım. Evet biz şu masaya oturduk. Hani buraya belki akrabaları falan eş dost oturur diye.
Firdevs teyzem ne zaman gelecek ya?
Biz şu kenarda oturacağız. Firdevs teyzem burada da dışarıda oturuyor herhalde ailesiyle oğlum.
E gelsin.
Ben
Arasana gelsin, biz girdik diye içeriye. Ara bir gelsin.
birkaç kişi daha gelsin ararız annem, biz oturalım şimdilik.
Hay canım.
Vallahi söyleyemem.
Mihriban biz ne yaptık? <laughs>
Evet ben şimdi.
Valla sen getirdin, ben bilmiyorum.
Anne bebek geldiğinde tanımasaydık.
Biz mekanı karıştırmışız.
Anne tanımasaydık, bebek geldiğinde tanımasaydık anlarmışız.
Biz bir de bebeği bir de babasına falan benzedik.
Sanki. <laughs>
Bebek başka bir bebekmiş. Bu baş ve ismi başkaymış.
Ha. Bebek geldiğinde anladığımızda sonra.
Yanlış yere gelmişiz. Şimdi doğru yere geçiyoruz. Kardeşim aradı, dedi ki abla dedi bak buradakileri Shakespeare'de dedi toplanıyor insanlar dedi. Emin misiniz dedi mekanın doğru olduğuna. Dedim dur tekrar arayayım Firdevs ablayı. Şimdi buraya geldik kimse de yok. Meğerse bu doğum günü dün olmuş.
Allah neden?
<laughs> Süsler dünden kalma ama tesadüfe de bak. Gül gül öldük Mihriban'la. Neyse çık.
Hem kız bebek hem yaş bir.
Neden toplamamış?
Hem kız bebek hem yaş bir hem de yani süsler müsler nasıl bir tesadüf olabilir anlamadım.
Anne o zaman şey.
Bir de çocuğu benzettik annesine.
<laughs> Bir de çocuğu annesine babasına benzettik. Biz çok komik insanlarız ya.
Anne annesini babasını nereden bilelim?
Ama benziyordu o çocuk daha. Ha oğlum?
Annesi babası görmedi ki biz.
Biz tanıyoruz da sen tanımıyorsun aşkım.
Kimi?
Doğru yere gidiyoruz.
Firdevs'i var mı?
Anneciğim işte spor gibi yürüyüş yapınca bacak kasların kaşınır.
Burası değil, değil mi?
Burası burası. Ha?
Eze gel.
Hemingway.
Eze bak ben demiştim ben burası diye.
Burası güzel bir mekan ya. Beğeniyorum ben burayı. Bir kere gelmiştik. Evet. Suları su basmış.
Anne ben giderken gördüm 5 yıldızlıymış burası.
Miroşlarda da su yokmuş.
Giderken gördüm 5 yıldız.
Restoranta yıldız vermezler ama büyük bir restoran aşkım burası.
5 yıldızlıymış burası.
Güzel bir yer. O organizasyon demek ki dünden kalmaymış. Balonlar malonlar. Çünkü diyorum kimse yok. Şimdi saat 1 dediler. Saat 1:30. Burası da mı kapalı Miroş? Nasıl geçeceğiz? Ha alttan geçiş. Tamam. Sedir yapıyorlar galiba.
Güzelim burası köy anneciğim.
İnşallah çok kalabalık olmaz da yer bulma sorunu
Dikkat et.
Koşma Eze Eze.
yaşamayız.
Aa evet anne bak içeriye.
Manzaranın güzelliğine ne diyorsunuz?
İçeriye bak anne, Happy Birthday yazıyor.
Tamam bir tane. Oturunca montunu çıkar oğlum, tamam mı? Ne kadar güzel değil mi manzarası?
Anneciğim merdivenlerden çıksana yine.
Hadi.
Şu salona geçeceğiz biz.
Kayarsın orada. Değil mi anne? Anne.
Bu iki arayıp uyardı beni. Geçin bakalım.
Bak mı? Hangi sen
Utanma anneciğim, burada bir sürü insan var. Merhaba. Burada akşamları ateşbaşı yapıyorlar. Hoş bulduk. Merhaba. <laughs> Tesadüfün böylesi olamaz. Biz aşağıdaki restoranta bekliyorduk. Geç anneciğim. Geçin geçin geçin.
Bakın size doğum günü kızını çekeceğim. Kostümüne bakın. Bizimkiyle arkadaş olacaklar da bir türlü bir şey yapamadılar. Denk gelemediler. Bak bak bak, hele eteğe bak. Orada bir de kız oradaki doğum günü çocuğunun resimlerini biz bir de annesine babasına benzetiyoruz. Anneciğim sen otur, çocuklar biraz oynasın. Şimdi şöyle iki masa ayırmışlar. Biz buradaki masaya geçtik. İnsanların çok yüzünü çekmemeye çalışıyorum ama gerçi sorun yok dedi doğum günü kızının annesi. Organizasyon böyle olmuş. Kapalı alan ya. Görüntü kalitesi çok iyi olmuyor. Kızım sen de mi adım atmaya başladın? Yürümeye başladın? Ha, ciddi misin bilmiyorum. Ne zamandır?
2-3 gündür falan.
Aşkım. İlk adımlarını patlatacağız mı biz annesi bunu böyle? Küçük bir şey yapalım biz de. Neyse biz de hemen buraya geçtik. Aslında beyler de varmış. Keşke gelseymiş bizimkiler de.
Anne Firdevs geldi galiba.
Tamam aşkım tamam.
Kerim ablaya soruyorum da anneme. Çekiyor musun?
Evet.
Video mu fotoğraf mı?
Video. Vallahi ikisi de bacı gibi. Kayınvalide kesesine bereket. O bu arada organizasyonu karşılamış. İlk torununa. İlk torununa doğum günü hediyesi. Evet. Allah anneli babalı büyütsün.
Bak. Bak burada. Araları çok yakın.
Çok yuvarlak yüzlü güzel bir çocuk. Bir de aktif aktif maşallah. Heh. Heh. Evet evet. Heh. <laughs> Adoşka gitti balonun. Hem de hızlı bir şekilde Ayşegül. <laughs> Hiç önemli değil. Onlar çocuk. <laughs> Hem de nasıl döndü gidiyor. <laughs> Ay. Büyüttük. Doğan büyüyor valla. Bu da eltisinin kızı diye hatırlıyorum. Çok güzel olmuş. Genç kız olmuş. Küçüktü daha biz. Biz Firdevs ablayla kapı komşusuyduk bundan ta kaç yıl önce. Oğlum buraya koyar mısınız bıçakları? Ezel alayım. Aras onu koy buraya. Ezel'cim koy onu buraya halacığım, aferin. Onunla oyun olmaz. Onunla şaka da olmaz. Heh. Gel bakalım Adoşka. Adoşka'ya pembe bir tane balon alalım şuradan. Hadi çekeyim sizi. Fotoğrafçı fotoğraf çekecek. Benim minnoşlarım da burada. Ben yer değiştirdim. Buradan hem çekim daha güzel olur hem çocuklar karşımda otursunlar diye. Annesi çok güler yüzlü. Seviyorum Firdevs ablanın gelini. Cana yakın güler yüzlü bir kız.
Yer değiştirdim. Burayı Miri bana bıraktım dedim. Çünkü sürekli in kalk yapacak ya, çık gir. Adoşkam 3 gün olmuş, adım atmaya başlamış. Kızım benim. Daha küçük tabii, anlamıyor. Elinizi melinizi kesersiniz, dikkat. Uyar abisi, sen onun büyüğüsün ya. Hı? Değil misin? Bak bak, Aras'taki hep şımartma. Firdevs ablanın kombinini de çok beğendim. Çok hoş. Belde oturan bir etek. Yeşil bir şey. Çok şık olmuş, naif. Benim gelinim de bugün çok şık, beğendim. Gelinim kombinini. Çocuk arabası burada olduğu için burada daha kolay olur diye onu oraya verdim. Telefon, foto çekimi. Kızlar sıkılmadan önce. Şu iki bayanın kombini de çok hoşuma gitti. Çok tatlılar.
Evet, buradayım. Yenge buradayım.
Sıkıldı.
İşte bak böyle oldu.
Sıkılıyor değil mi? <laughs> Neymiş o halacığım? Dur kapatayım da öyle oyna. Ha. Al. Al halacığım. Güzel bir ortam. Yer de güzelmiş, beğendim. Bu iç salona ilk defa geliyorum. Biz daha önce Yusuf, Çiğdem'le beni şuraya yemeğe getirmişti de. Tabii yıllar oldu. Artık yemek mi kaldı? Yaşlandık be ya. Dinin ay ay, dinin ay ay. Dinin ay ay, dinin ay ay. Hop dinin ay ay, dinin ay ay. Kışım, kışım. Dinin ay ay, dinin ay ay. Dinin ay ay, dinin ay ay. Pastamız geldi. Pasta geldi.
Tamam kaldım. Tamam haber ha gel ben size haber veririm. Hı hı, tamam.
Çekelim beraber. Hadi gel beraber çekelim. Hop dinin ay ay, dinin ay ay. Pasta geldi.
Aşkım. Aşkım.
Seninkini aradan
<laughs>
Hadi bir tane mum şey yapın.
Nasıl olsa iki ay.
Üflesin. Mum bulabilirsin. Bir tanesini takın, bir tane takın. Bir. Maytaplarını takın. Yakalım mı? Yakalım. DJ.
Neyse nazar nazar.
Bir şey yok, bir şey yok.
Nazar nazar. Elini şey maytaba attı.
Hadi bir, iki, bekleyin. Evet. Bir tane böyle parmağını batırsın parmağını. O rahat edecek onu.
Firdevs ablayı torunuyla.
Bir tane daha.
Genç kız gibi maşallah, hiç yaşlanmıyor.
Tamam. <laughs> Vallahi.
Ha, bizimkiler parkta oynadılar geldiler. Pastamız geldi. Şimdi pastayı yerler. Yavaş yavaş sana kalkarız. Hediyelerimizi veririz. Kızlar ikramlıklar böyle. Sır, kurabiye. Sonra şu çörek otlu galiba. Haşhaşlı kek. Amerikan salatası diyorlar herhalde buna aynen. Küçük küçük börekler. İşte patates salatası. Bir de şöyle sarma gibi bir şey var. Bir de pasta var tabii de. Bir de çay var. Aa, çay olmazsa olmaz. Teşekkür ederiz. Bir tane daha alalım.
Bir tane daha lütfen.
Ezel en mutlusu şu anda pastayı yediği için. Sıkıştın mı? Kızım, kızım. Güzel kızım benim. Güzel kızım. Gel sıkıştın öyle mi eşine? Heh, de eniştesi. Eniştesi del. Del eniştesi. Gel eniştesi. Kızımın tespihi düştü. Bunu al buradan eniştesi.
Kızlar vedalaşıyorum. Bu vlogu burada bitiriyorum. Üçüncü vlog inşallah Antalya vlogu olacak. Antalya'ya gidiyoruz. Gelinimgili kuzenine bırakacağız Lara'ya. Orada kuzeni, teyzesi falan var. Biz de oradan metroya alışverişimize gideceğiz. Biraz dolaşırız. Çocuklar da burada. Aras biraz mutsuz tabii Ezel'den ayrılacağı için ama.
Aras da kendi alışverişini de yapsın. Ne istiyorsa.
Evet biz dedik geleceksin aşkım bizim.
Gelmeyeceğim. Gelmeyeceğim.
Allah'a emanet kızlar.
Yola çıktık.
Beraber çıktık, beraber dönelim aynen.
Yani.
Üçüncü vlogda görüşürüz.